Çok fazla hasar almadan burada bilgiyi aldı ve smoke'u bıraktı. Bundan çıkmaya çalışabilirler Kamo. Hemen önünde E iki J var. Denemelerimizi yapıyoruz. İyi bir stun bıraktı. Kill lazım. Bir paranoya üzerine gideceğiz. İki oyuncunun kill alabildik ama mister Fallen de şu anda zor bir durumda.
Jet varmış yine bir tane de.
Canı sadece dört. Kamo smoke içinde mister Fallen yerini değiştirmeye çalışıyor. Arkadaşlar da gelecek. Ata kaptan burada Starzo'yu düşürdü.
Starzo'yu artık görmezden geliyorum arkadaşlar.
Bu gayet güzel bir haber.
<laughs> Bu arada o burada çok fena bir kaos doğacak.
Haritada şu anda bilgi almaya çalışıyoruz ama onlar üç oyuncusuyla A-Site'da arayıştalar.
Umarım timing yemez Krax.
Bir paranoya etkisiz değil ilk oyuncu. En azından Krax bir vurdu ve beklemiyorlardı mister
Spike down A.
Aa.
Fallen'i belki ama döndü Kamo ve diğer oyuncularımız da yaklaşıyorlar. Snet bir oyuncunun canı çok az.
Evet, plant şimdi alınacak.
Aslında biri tek şerefe ölecek pozisyonda.
Snet kutu arkası olabilir diye
Spike planted.
Pick atıyorlar.
wallbang denemeleri var. İki oyuncu line-up olabilirdi ama tam tersi Shadows
One enemy remaining.
Kapanacak, kontağına peekleyecek.
yirmi dört canla beraber bu fight sonrası ayakta
Çok zor pozisyon oldu.
Kontak aldılar.
kaldı. Kamo geçişi kesmeye devam ediyor.
Neon'un kontağına Cypher peekleyecek, hazır olun.
İki oyuncu birbirini off angle olarak kesiyor gibi biraz daha. Şöyle bir bait için Snet kullandı.
Cnet hazır gibi buna ama.
Bir mermi daha gönderdi ama Shadows ısrarla çıkmıyor.
Demedi.
Can az olduğu için sürede geçmeye devam ediyor. Senin fazla şansı kalmayacak. Artık fight kazanmak zorunda ve double peek geldi ve Kamo yine sahnede üç skorla beraber round'u aldıran oyuncu oldu.
Alabilir ha. N T.
Sonrasında kalan oyuncularımızın üzerine iyi oynadılar ve bu roundu bu sayede kazandılar. Şimdi burada cezalandırabilir onları Sinet Ata Kaptan'la asistini aldı Sinet'in.
Ay.
Devam edecek mi Sinet?
Bu arada Ekolar da FUT sürekli klasikle kill buldu Koi'ye karşı sürekli.
Tek yok başka ama yani yorularını alıp e, hemen güvenli bir şekilde ayrılıyoruz pozisyondan.
Yani çok dikkatsiz bir başlangıç.
Ya totalde iki tane pistol bir önceki haritada verdiler.
Starzo önce klonu gönderdikten sonra neredeyse oraya bakmadan çıktı ve rahatlıkla entry'yi almış oldu.
Üçüncü pistolü verdiler. Şu an pistollerde üçte üç gidiyor Koi.
Şimdi hemen A'yı üçlemeye doğru gidiyoruz.
Ama pistolleri verdiği halde round'u devamında hatasız bir şekilde kapatıyor FUT.
Net buraya geldi. Merdiven tarafından smoke sonrası denemelerini yapabilir. Shadow'un da bu arada canının yüz olduğunu söyleyelim toplamda ve Shadows çok iyi bir headshot gönderdi.
Ya pistolleri alsalar onlar için çok daha rahat geçecek aslında.
Onlar da smoke sonrası bu peek'i bekliyorlarmış. İki kişi direkt yerleşmişlerdi merdiven çıkışını kesen bir pozisyonda. Grubinho da A'yı hareketlendirmeye devam ediyor.
Bir de geçen senelerden bir istatistik vereyim. İki pistolü alan takım yüzde seksen maçı kazanıyor.
Biraz wallbang denemesi. Breach'in de burada olduğunun infosunu almış oldular böylece.
Yani öyleydi en azından total istatistikte.
Ve tekrar C'ye
O çok iyi bir
Ee, ve iki pistol
girecekler.
istatistik
almasına rağmen
Tabii Lotus'un bir
kanka ya.
kaybettiler yani.
numaralı mekaniği oyunu sürekli döndürmek saldırıdayken
Ya bu arada iki pistolün alınması aslında şey
Yani
savunmayın sürekli kafasını karıştırmak.
dört sıfırın yanında altı sıfıra da sebep olabiliyor direkt.
bence e, Split haritasında en, Split haritasında
Bring them down.
yedi sıfıra sekiz sıfıra bile sebep olabiliyor.
en büyük problemleri oyunu yönlendirmedeydi.
thirty seconds left.
Bonusu aldığı senaryo da
Ona
Yani oyun ortasında, round ortasında verilen kararlarda e, çoğunlukla sınıfta kaldılar.
çok önemli çünkü.
Spike planted.
hem o hem de ultiler birikiyor çok hızlı bir şekilde.
Ama e, bu sefer round tempo'da gerçekten e, iyi bir iş çıkarmış oldular bizi A'da tutup ve şu anda grubun yo arkadan gelen Y iki J'in farkında.
Evet. <laughs> Ya Keluş.
Biz site'de üç kişi olduklarını biliyoruz böylece. Rakip takımın
<laughs> Güzel bir soru geldi, onu cevaplayacağım.
ve oyuncularımız da yavaş yavaş City'den ilerliyorlar. Bir stun tekrar Krax tarafından kullanılabilir burada.
Diyeceğim şimdi.
Kameralarını kırdık. Yavaş yavaş site'e yaklaşıyor Ata. İlk oyuncuyu gördü.
Round bitsin.
Bir stun kullanımı. Shadow yakında. Bu arada Shadows. mister Phone'u düşürdü. Shadow'un canı sadece yirmi bir. İki oyuncunun canı çok yok. Onları düşürebilecek miyiz? Bir tane daha kill aldık ama Shadow kaçabilecek gibi duruyor ve U T J de
One enemy remaining. Down.
E iki J Spike'a düşecek.
şu anda aksiyonu bıraktı.
Ee,
Kill vermemek için.
Evet.
Alperen demiş ki bu oyunda ne zaman ajanlar tam dengelenecek demiş.
Spike'a düşmeye doğru gidecek ve
Abi o hiçbir zaman olmayacak.
Çünkü ajanları ne kadar dengelersen dengele,
Değişmiyor. Bir kez daha pistol ve üzerine Eco Round Koi'ye gitti.
Evet.
ee, bunların azalınması için ne gerekiyor?
Olduğunu biliyoruz.
Diğer ajanların ya bufflanması ya da bunların nerflenmesi gerekiyor.
Bu anlamda iyi bir bonus safhası onlar için gayet sevindirici olsa gerek ve Kamo B'de yakınlaştı.
O yüzden hiçbir zaman bir dengeleme olmayacak. Olmaz, olamaz yani hani.
mister Fallin birden çok fazla oyuncu karşısına çıkabilir.
Onu tutturmak imkansız arkadaşlar bence.
Bir tane ışından gidiyor. Paranoya atıldı ve maalesef Kamo burada entry'yi aldı ki sonrasında bir takas denememiz var.
Bu arada yine
Başarılı değiliz. Bu arada
Oh!
aa Krax çok
işaretlenen oyuncu Krax bunu
Çok iyi.
iyi yakalandı lan.
kill'e çevirdi.
Çok iyi oldu bu.
Orada trap var. O trap retake'de can yakabilir.
Retake başlamadan direkt bir oyuncu yakalamış olduk ve bu da Kamo.
Şu trap'e dikkat etmesi lazım FUT'un.
Şimdi cNed Alik tarafından bakmaya devam ediyor.
Üstüne üstün late'de gelecek bir Shadow var kapı tarafında. O da C'yi darlıyor.
Takım arkadaşlarının yaklaşmasını
Maalesef.
Y iki J'yi bekliyor.
bekleyecek. Burada Starxo arkalıyor ama Krax hazır.
<laughs>
Krax.
Starxo yine arkalıyor.
Starxo'yu elle koymuş gibi buldu Grubinho. Smoke çıkışında Shadow bu arada Y iki C'ye yakalamış.
Trap var. Shadow trap'e yaklaşıyor.
Smoke'a girmek zorunda kaldı artık cNed çünkü zaman geçiyor.
Aa.
Ve site içerisinde işaretlenen oyuncular var.
Aa.
Aha.
Gözler Krax ona rağmen skor aldı ve Grubinho yalnız.
İyi de görüyor göz attı ama. Güzel oynadılar.
Yani post plant'e yetenekleri iyi sakladılar.
Evet olacak.
Mofum yanlışım varsa düzelt. Ben görmedim diye hatırlıyorum çünkü.
Bunun üzerine
Katılıyorum ama bence baya design yani şu an yani dümdüz nerf gelemez de hani Jett dash'i değişmişti ya.
agresif bir oyuna başlar mıyız? Ee, C'yi tamamen senede bırakmıştık. Orada One Way'de atıldı. C'de kimsenin olmadığını gördük.
Öyle bir
Hı.
E, yine bir stack düşüncemiz var ama e, Koi'nin
design değişmesi lazım sanki. Yani nasıl yaparlar
Ya
şu ana kadar bize
bilmiyorum da.
belki kalkan daha kısa durur.
gösterdiği oyun biraz ağır bir oyun.
Yüksel'in bana şey demişti mesela.
Evet.
Kalkan bastığı anda üç dört saniye daha kısa olursa süresi belki öyle bir dengeleme
Yani e, haritayı işlemeli.
Yani normalde çift
Aynen.
gelebilir demişti.
Evet.
dueliste göre biraz daha hareketli bekliyoruz biz aslında bu oyunu.
Ben bir tane şey görmüştüm.
Ama onlar daha çok e, genel olarak haritaya yürüyerek biraz böyle kafa karıştırarak oynamayı tercih ediyorlar.
Bu Anders var. Ee, Fnatic'in stratlarını yazan e, koçlardan bir tanesi. Ee, onun postunda şunu görmüştüm.
Buna hemen uyum sağlayacağız büyük ihtimalle bir sonraki buy round'la birlikte.
Şey demişlerdi. Eğer E'ye basıp kalkan alırsan e, yani otomatikman kalkan gelmesini istiyorsan round'un içerisinde iki kill alınca kalkanı bir daha gelmesin şeklinde ayarlasınlar.
Ama tabii bu arada onların ulti, ultileri geldi. Bu çok iyi haber değil. Hatta round içerisinde yine birkaç tane ulti puanlarını da alacaklardır.
Yani şey olsun.
Bomboş bir C site var.
Bütün maç E basmasan bile e, adamı öldürdüğünde otomatikman
Oraya doğru Movistar Koi'ye gidiyor.
Yani bu kadar ağır oynadıklarında bir dahaki roundlarda C'ye dip bir kamera
kafasında kalkan vurma şeyi çıksın.
O kadar.
bekliyorum e, U iki J'den.
Ama eğer E basarsan da bir daha
Stacklenmesin.
Genelde Cypher'ların son zamanlarda çok kullandığı bir e, anlayış tabii ki.
kalkanın gelmesin. Sadece bir seferlik gelsin hani o süre boyunca. Hani öyle bir ikili yapabilirler belki.
Mantıklı aslında da.
O zaman çünkü daha dengeli olur gibi.
otuz saniye kala plant'ı alacaklar. Ve Grubinho arkadaşlarına ilk kontak için bir flash hazırlıyor.
Bu arada plant geliyor. Retake atacaklar ama burada da bir Omen flash'ı bekletiliyor. Yani aslında retake başladığı anda şuradan da Omen flash'ı atacak gibi duruyor.
Denemeler olacak. Yakındaki tuzağı e, bu şekilde almış oldu oyuncumuz cNed.
Grubinho da flash istiyor. O yüzden FUT için kolay bir retake olmayacak bu. İki kişi de City'yi almış zaten.
Ve yavaş yavaş City'den hareketlendik. Sağda bir oyuncu daha var. Bistan geldi buraya hemen üstümüze.
Round'un çalınması çok zor.
Kalabalıklar. Bir flash, ardından paranoya desteği hemen Grubinho'dan.
Utility'leri iyi kullandı Koi'yi.
Yanıt olarak bir stun gelmişti ve burada cNed Kamo'yu yakaladı. Yaklaşacağız. Yerden bir tane rifle aldı.
Aa!
Ata kaptan Stücüne Starxo'yu düşürdü.
Ata da buldu.
Biraz süre azalıyor. Hızlı davranmamız lazım.
Süre yok ya.
Kazanmayı oynayabiliriz. Ama dediğim gibi hızlı oynamamız lazım. Shadow Atak kaptanı yakaladı.
Ha, en azından kill düşüyor ya.
Ardından burada artık süre kalmadı ama silahları alsak iyi olabilir.
Yok, skor oynuyoruz artık.
Bir tane daha kill var.
Utility'leri iyi kullandılar.
Sonrasında artık kalan oyuncumuz Y iki J ama onu da düşürdüler. İyi hasar verdiğimiz bir eko oldu ee, en
Ben şeyi çok seviyorum.
Yani
azından.
Ee, zor bir şey ama yapılırsa çok kuvvetli.
biraz daha onları e, bekletip site'da Onların da ölmesini sağlayabilirdik.
Şimdi side'ı alırken önemli utility'leri harcamayıp o side'ı almak direkt olarak plant sonrasında o utility'lerle rakibi retake'ini bölmeye çok işe yarıyor.
iki yüz saniye önce hamle yapınca Movistar Koi bu kez iki sıfırdan öte biraz daha fazlasını yaptı.
Atıyorum adamlar bir skill'le retake başlatacak.
Split'te genelde iki sıfırdan sonra sorun yaşayan tarafta ama bu kez dört sıfıra kadar bu seriyi çıkartıyor.
Bu retake bir yerden başlarken diğer taraf bir Omen flash'ıyla bölündüğü anda hem yarıda kalıyor hem de atılan skill'ler boşa gitmiş oluyor.
Ve şimdi ulti avantajları da olacak.
Evet.
Yani site'e giriş ultilerinde.
Utility'lerini tutuyorlar önce, sonra heavy durduruyorlar side'e gittikten sonra.
Sinet Link tarafında kendini iyi sakladı çünkü Eceli takım arkadaşı kırdı.
Kanka utility tutmak çok önemli ya.
Otomatik silahla onun operatörünü henüz göstermedik aslında ama ya Koi sadece buraya Grubinho'yu bırakıyor şimdilik ve o aslında maçın başından beri yaptıkları yine haritaya döndürme olayını yapacaklar.
Baya önemli. <clears throat> Özellikle hani bak mesela şey bence hani bridge patlatması, Omen flash'ı. Hani şunlar çok değerli bence. Ya Viper zehiri, şu üçü mesela şeyde FUT tarafında.
Smoke atıldı ve cNed de bu sebeple Hobbit'te e, yakın pozisyonda kalmak istemedi. Yine e,
Trap
Bu flash çok iyi ya.
dediğin gibi Grubinho tek başına rahatsızlık vermeye çalışıyor.
mesela olabilir. Hani o retake side'ına attığın trap'i kimse beklemiyor.
T P kullandı, buradan çıktı.
Onu herkes yiyor. Çok fixtir o. yüzde seksen ihtimal yenir o trap, bilirsin.
Oyunu C'ye doğru çevirecekler ve C içerisinde tek bir savunmacımız
Evet evet.
Tek esnasında kimse onu düşünmüyor ve beklemiyor da aslında.
mevcut. Kolay bir savunma olmayacaktır. Bir tane harita buzu var Atan'ın. Bunu kullandı hemen ve rakibi biraz geciktirmiş oldu ama içeride şu anda bir oyuncuları, hatta
Burada bir hızlı retake görebiliriz aslında ya arkadaşlar.
Klon da girmiş.
Ama elde operatör var.
Yine yavaş yavaş geç, e, geçiş sağladılar.
Belki cNed'in alacağı kill ile başlayabilir. Ya da plant sesine bir Breach Daisy ile başlayabilir.
Maalesef e, site geçişinde kill alamadık.
Çünkü çok hızlı geldi FUT şu an.
Yaralayamadık kolları ve bu pikte birebir ayrıldık.
En azından en azından birebir diyelim ki retake'te bir şansımız olacak gibi. Şimdi plant'i de engellemiş olduk biraz daha.
thirty seconds left.
Zaman geçmeye devam ediyor. Biraz buraya sıkıştık ama bizde.
Aa, Grubinho'da flash var hala. Aa, suya pushlayacaklar.
Yani iki tane Link oyuncumuz, iki tane de spawn oyuncumuz var.
Suya pushlayacaklar.
Onlar hamle yapmak istediler. Ve Starxo yürümeye başladı. Flashback'ten çıktı, skoru aldı ve Starxo ikincisi çok ekstra.
Oo.
Orada operatörle biraz sabit kaldı cNed tabi. Takası alamadı ve
Polin süre.
Aa!
Fallen.
Fallen.
Süre.
Ten seconds left.
Şimdi iki vs ikiye getirdi.
Oğlum Kamiller kuramadı.
dokuz saniye kaldı. Daha spike kurulamadı.
Enemy remaining.
Sheydos süper.
Yetujey. Aa, hayır.
Aa! Sheydos'un orada olduğunu düşünmedi. Karşı biraz daha farklı bir komp kullanıyoruz.
Ee, orb alacağını düşündüğü için direkt olarak A'ya oyunu yıkmak istiyor.
Yani bir raze'imiz yok veya bir main baskısı kullanacağımız çok fazla ajanımız yok burada savunmadayken.
Bu şey
Bu arada Atakap'tan site içerisinde artık infosu alındı.
genellikle
Yoru ultisinden Starxo ağaca kadar gitti baktı.
takımların karşıda Jett varken aldığı reaksiyonlardan biridir.
Sadece backside'de Viper var diye işaretliyor ki sarsma geldi üzerinde Atakap'tan.
Jett'in en rahat alabileceği orb'u salarlar. Tam tersine oyunu hızlandırırlar.
Kamo'yu yakaladı ona rağmen sarsmalıyken.
O saatten sonra
Bu iyi bu arada.
Yine de Starxo takas alınca site kontrolünü aldı.
retake'te çok da umurlarında olmuyor.
Bu arada bir vuruşa, yani setten gelecek bir ikili U T R'le beraber ekstra yapabiliriz ki.
Oo.
Attık breach ultisini. Hemen side tarafından cNed indi. Bir tane headshot. E iki C'den bir tane daha tek
Aha.
Nice.
geldi. Hemen üzerine ultisini kullanmaya devam ediyor. dörde iki pozisyonda Starxo Crash tarafından
Aa.
Ay!
yakalandı. Sheydos kaldı ve onu da Crash
Of.
Nice.
yakalıyor.
Yani neyse ki burada tuzakla yardımcı oldu
Ultiler işe, işe yaradı lan. Kaç ulti attı? FUT.
Evet.
Krax'ın ultisini attı.
takası almamızda ama
Yetujey'in
Bir tane kill'e
her türlü kazanmamız lazımdı.
ultisini attı. cNed'in
bakıyordu. Bir
Evet.
ultisini attı.
tane kill geldiği anda hemen site'e
Ha, üç.
Bence worth ya eco
baskıyı kurmak için
Ama
çalmak için kanka.
çok iyi ultilerimiz var.
Bayağı.
Kez gelsin yerleşelim işte sen köşeye bak ben buraya bakayım gibi.
Bloody I S O şu an yok ee, şeyde turnuva sunucusunda.
ya tabancadan sonra da ilk kez A'da bir round
Buff'lı değil.
Evet,
gerçekleşiyor
Henüz gelmedi.
evet.
bu arada. Ee, bunun da etkisini unutmamak gerekiyor ve cNed şimdi operatörle C'yi kilitledi.
Bu arada cNed C'yi ittirmiş. FUT'un çok net bir infosu var C tarafında.
İşte bu çok önemli. Yani e, bir daha C'ye döndüklerinde e, karşılarında çok agresif bir operatör olacak.
A'ya da stacklenecekler. At, şeye mister Fallen'e bakın. Direkt A'ya geldi zaten cNed burayı aldığı için.
Entry alma yüz, e, ihtimali çok yüksek cNed'in şu anda.
Ya biraz kalabalık site'la karşılaşacak Koi.
Ve bir yandan da A'yı oyunu işletmeye çalışıyorlar. Tabii ki B'ye çevirebilme ihtimalleri de var ama B'de de agresif oynayan bir E iki J var. Yani şu an pozisyonlarımız gayet ideal.
Kamo bu arada kırk dokuz cana kadar düşmüş.
Y iki J kutunun arkasında değil mi? Evet. Saldı ama.
Ve şimdi tekrar kapı açıldı. Bayağı ses yapıyorlar.
Ya aynısını oynuyorlar. Harabeyi alıp oraya bir oyuncu bırakıyorlar ve biraz daha haritayı bir yerden pushlamayalım diye bakıyorlar.
Aa, cNed'in üstüne gidiyorlar.
Şimdi senin çok iyi bir pozisyonu var.
KOI eğer burada Shadow'un gözünü kullanmayıp kontak alırsa fena troller.
Buraya yetenekleri biraz eksik çıkarlarsa veya açı olarak tutturamazlarsa ki kamera kuma bakıyor ama senin olduğu açıya bakmıyor cNed.
Kamera attılar. Çok fena troller ha KOI böyle bir şey yaparsa.
Buradan bir tane vurkaç yapabilir gibi. Bakalım nasıl bir pik gelecek buraya doğru.
Yakalar ya cNed bir tane.
Henüz yetenek atmadılar.
Buraya gelecekler. Pik geliyor.
Yani karbon bile gelebilir cNed.
Nice.
Hasar yedi mi diğeri?
Neredeyse karbon da geliyordu.
Ye- yemiş o da galiba.
dokuz can kaldı, evet.
Zaten bu arada Kamon'un canı da azdı yani.
Evet evet evet.
Direkt ölebilirdi bacağından falan ve cNed'den ikinci skor da
Epic Bandrox.
Oo.
geldi. İşte farklı şeyler yaptık savunmada, meyvesini de alıyoruz.
Yani bu sefer rahat dönemediler C'ye. Yine dönseler C'ye bu kadar rahat. C'yi, C'yi tekrar e, kolay bir şekilde ele geçirecekler
Kötü yaptılar ya ama bu arada
Evet, evet, evet.
muhtemelen. Ve e, burada on dört saniye var artık.
şey çok belli miydi Cenk? A gittiler. A heavy'di.
E, çok paraları yok, çok ekonomileri yok.
A'dan util aldılar.
Bu yüzden oynamaya devam etmeyecekler.
A'ya rotasyon geleceği belliydi. Sonra operatör, operatör olduğunu anladın zaten A heavy olduğu için.
Ve kazandığımız üst üste ikinci round olacak. Molanın ardından
O zaman Open üzerine pushlayacak iki util var.
Grace'in aldırdığı molalar burada e, işe yaramış oldu.
Sonra A yeniden dön. A'da util kalmadı zaten. Yani
Tabii e,
Kanka bence
Viper'ın sıfır üç olduğunu
Split'te
operatör olduğunu
biliyordun.
kaybedilen tabancanın hemen akabinde e, onlara çok rahat yanıt verdik.
anlamadılar biliyor musun?
Para çok yetiyor aslında.
Yetiyor ama yani mesela sen o senaryoda operatör olduğunu anlasan operatöre gidip de Fade'in gözünü deep atmadan peeklemek ister miydin?
Ama bu e, haritada bu yanıtı vermemiz hemen mümkün olmadı. İlk önce kazanılan bir yarım satın alım.
Lotus'ta zaten bu çok yapılan bir şey özellikle C tarafında.
Bir de kapıya kadar geldi. Hemen link tarafındaki savunmaya bakıyor. Burada kimseyi göremedi.
Ne bileyim dümdüz peek atmak.
Yine Amen'in çok rahat aldılar. Dediğimiz gibi yani bu kompa karşı bize karşı main'de çok rahat
Ben KOI'nin koçu olsam
Yani e,
alırlar zaten hızlı oynarlarsa.
kafayı yerdim.
problemlerden bir tanesi şu A'da. E, şimdi ağacı onları verdiğimiz zaman, ağacı aldıkları zaman Neon'un stunlarıyla birlikte A'yı çok rahat e, darlıyorlar.
Duramıyoruz çünkü site içerisinde.
Evet ve şimdi yavaş yavaş burada hamleleri yapmaya başladılar. Hemen gelen bir tane stun, paranoyalar, eceller havada uçuşuyor, yetenekler. B'de bu arada E iki J hamle yapmak istedi, düştü.
Ulti attı bir de.
Ulti de geldi.
Döndürecekler.
Çok rahat bir şekilde B'ye geçebilirler. Peek almak biraz zor cNed. Tekrar görüş gelecek.
Kötü bir kill oldu ya o. Hem de ulti de attı.
Yapışkan onu yakaladı. Hamle yapılacak mı? Gelen bir stun daha burada,
Oh!
Of.
inanılmaz hareketler Komo'dan. cNed bunu cezalandırdı. Gözü de kıracak. dört ve dört. Omen ultimiz var. Yine Viper ultimiz var ama artık Viper'ımız yok.
Evet, Grubinho yine Lurk'ten istediği skoru alınca buraya artık biraz bırakabiliriz gibi retake'e. Main tarafından info almak için ulti attı bu arada mister Fallen. Ama main tarafındaki tek oyuncuyu da gördükten sonra geri orada oynamaya karar verdik.
Starxo'da flash duruyor bu arada.
Çıktık ama Shadow Seven çıkışında Cross'lu Shadow ve Sed'in de yeri belli.
Hala. Lazım olursa sıkıntı yaratabilir diyecektim. Gerek kalmadı. cNed save'lerse operatörü iyi olur.
Kaçmaya çalışacak, kovalayabilirler.
Yani.
Hemen A tarafına doğru gelecekler.
Çok sevlet, sevletmek istemeyecekler de sevleyebilir aslında.
Bakalım bulabilecekler mi Shadow? Arkalamak üzere ve büyük ihtimalle cNed birden fazla açıya bakıyor, tahmin ediyor ama bir tanesi yakalanabilir.
Dur bakalım. Shadow vurursa. <laughs> Aha vurdu valla.
cNed Shadow'u yakaladı. Hemen Deşi'yle beraber rampa tarafına doğru geçti.
Ay.
Az tekrar diğer tarafa geçmesi gerekebilir çünkü rampadan yürüyen rakibi var. cNed bir tane daha vurdu ama artık Grubinho onu yakaladı.
N T.
Yani en azından yanında iki oyuncu daha götürdü.
Agro'yu beklemeyebilirler.
Yani yine kadar geldi.
Bu sefer çok agro yapıyor.
Buradan çıkış planı önemli yalnız. İlk oyuncuyu görürse yakaladı.
Oo yakaladı.
Dar açıdan ve
Bir tane daha vurdu galiba.
Deşi de açmadı.
Deşi'ni kullanmadan bile.
Yok.
Şimdi İkinci pozisyon için kullanacak ve kaçmak için şimdi kullandı.
<clears throat>
Bu arada Grubinho
Ama
Ay.
backside'da.
ay kart.
Sinet fark etti onu ama spawn olarak anladı galiba.
Çıkar ya. Çıktı mı?
Kaçmaya çalışıyor artık, kaçacak yeri kalmadı.
Çıkamadı.
Biri şu adama yardım etsin.
Yani site'da bir yardımcımız olsa, bir Cypher yeteneğimiz olsa çok farklı olacaktı belki işler.
<clears throat>
Grubinho güzel reaksiyon verdi ultiyle direkt.
Ve öne bir tuzak attılar.
Evet evet evet. Çok iyi reaksiyon verdi.
Bunu beklemeyebiliriz. Şimdi dört ve dört agresif oynamak düşünceleri burada
Çok iyi lan
Çok
Krax
Krax.
iyi.
Of.
iki oyuncuyu birden yakaladı.
Çok iyi.
Bu agresif oyun düşüncede uygulamaya iyi yansıtılamıyor onlar tarafından ama Shadows da iki kill'le yanıt veriyor.
Aa!
Altı canı var sadece. Avantaj bizde. Bir tane şok. Shadows cross koydu. Fark edemedi mister Fallen'i ve aldığı kill'le birlikte bir ikiyiz.
Shadow. Çok zor lan Shadow'un bu round'u alması sen bence.
Shadow, Shadow, Shadow görmüş olabilir zıplayan oyuncumuz.
FUT vermez ya Shadow'a.
Çok iyi doğalda ses verdi yalnız Shadow.
Aa ses verdi.
O da koşmaya başladı.
Aa, düştü yanlışlıkla.
Aa yapmayın lan.
Birebir Shadow ultiyi atıyor. Hemen yakınında oyuncumuz kaçırdı elinden mister Fallen. Ve şu an bayağı hasar verdiğini zannediyor.
Duymuyor. Fallen duyamıyor Shadow'u.
Rakibin nerede olduğunu arayacaktır. İmhaya oturdu. Shadow tabii ki ultiden etkilendiğini biliyor oyuncumuzun.
Enti lan.
Vay anasını.
Zaten süre yok. Geldi ve imhayı engelledi.
Bence kutunun üstüne çıkmak istemişti bu arada.
İnanılmaz bir round kaçmış oldu elimizden.
Kutunun üstüne çıkıp onu vurmak istemişti.
Yani iki oyuncumuz yan yana oynamak
Aşağı düştü yanlışlıkla.
Muhtemelen kanka.
yerine
Net vur kaç yapıp direkt hızlı çıksaydı Omen'a yakalanmazdı muhtemelen.
Bildik. Net bu arada çok agresif davrandı.
değiştirsi de gelmiştir.
Daha dash'i durduğu için bir tane daha denemek istedi.
Ve Yoru ultisi devreye girecek şimdi. Tek ulti ellerindeki. Bizde Viper ultisi
Bir de
Yoksa J'nin tek kalmasına bir sakınca yok bence.
olduğunu hatırlatalım. Atılan bir yetenekten sonra Starzo hiç yapamadığı şeyi
Evet, zaten bunu bilerek yapıyorlar ki yani şey değil. Aa, yanlışlıkla bir
İlk defa
yapmış oldu bu sefer.
açık bıraktık değil ki yani.
yaptı. İlk defa yaptı.
Oyun planı bu zaten.
Ve sonrasında birebir
Evet evet tabii canım.
Retake'lerine güveniyorlar demek ki.
değişim. Viper'ımızı kaybetmiş olduk yine e, bu ultiden bahsederken. Ve Breach ultisi devreye girecek.
Aa
Ay hayır.
Krax attı ultiyi, site'deki oyuncu yemedi ama maalesef.
yemedi.
Yani onu tam açılı atmadı köşeye doğru ve Shadows main'den skorları almayı başardı.
Koi bu arada maçta bayağı iyi görünüyor ya şu an.
Yani biraz geçen bir ilk yarı için çok iyi skor.
Bir paranoya adı agresif oynuyorlar.
FUT yine abi A'yı alır gibi yaptı da alamadı.
Bu sefer e, çok çıkamadık oraya. E, yine kontrolü aldılar. Kapıyı açacaklar.
Bence fake falan atmayacak bu arada Koi bu sefer. Dimdik oynayacak gibi duruyor.
Biraz bizden yetenek almaya çalıştıklarını söyleyebiliriz. Ve orba da dokunan oyuncu Starzo oldu.
Ellerinde Kamon'un ultisi var çünkü. Daraş'ı da belki kullanmak isteyebilirler Neon ultisini.
Bu roundda kullanılabilecek tek ulti şu anda Kamo'nun Neon ultisi. Diğer ultilerin çok devreye girebileceği bir senaryo kolay olmayacak.
Bak buraya bir Omen paranoyası gelecek. Omen paranoyası geldiği gibi Neon ulti de içeriye girecek. Oynat bakalım.
Ve çok agresif şeyde şu anda yetiyor. Şey A'ya oyun oynanırken
Kamo ağaçtan girdi.
Aman aman bu adam oyunu okuyor.
Şöyle bir backside tarafına shoulder attı.
Aman aman.
Starzo yakında ama Krax'tan
Ay Allah
Krax bu arada
headshot var.
çok iyi
Kamo
yine önemli bir kill çıkardı ya.
vurdu.
sarsmalar üzerine gitmeye çalışacak ultisini kullanmak için. Orada ufak bir açı var ve Kamo ile beraber Grubinho headshot yiyen Grubinho hayatta kaldı.
yaşadı.
Kamo da skor aldı. Şimdi üçe dört pozisyonda zor bir retake olacak. Ata Kaptan main tarafında. Pit'te de sıkışmış bir sinet var.
Shadows Tree'nin içine tek başına kaldı.
İşaretlenmiş durumda.
Abi çok baskı veriyorlar Sined'e.
Yeri de belli artık. Üzerine baskı gelecek.
Sined'i punishleyecekler sanırım.
O da yukarı kaçmaya çalıştı. Ulti ile beraber Kamo'dan bir skor daha geliyor.
Punishlediler.
dörde iki Ata Kaptan backside'den yürümeye çalıştı.
Nice hata.
Bir skor aldı. Yanına Y iki C geldi. iki üç pozisyon ama bir crossfire da var ve Grubinho da kendini saklamıştı kutuda.
Ama onun yeri çok iyi oğlum ya.
Ata Kaptan bire üçten gelmeye çalışıyor.
Yavaş yavaş zaman geçiyor ama bir crossfire yine. İşi biraz zor Ata'nın. Kafes açıldı. Arkasında Ata bir gir çık. Artık zaman da yok. Yere kadar almaya çalışacak, o yüzden sonra fight'e girecek ama Kamo izin vermedi ve dokuz üç ile beraber Koi dalar.
Doveriz. Beşinci ayımız kutlu olsun bu arada. Bayağı aradan sonra devam ettiler. Abonelik okuyunca aklıma geldi. <laughs> Teşekkür ederim kral. Hoş geldin.
Bunu değerlendirmemiz gerekiyor ve B'ye doğru yürümeye karar verdik. Starxo ilk fight kazandı.
Eyvah. Eyvah.
Shadows'la beraber yan yanalar burada. Bir paranoya geliyor ama yani zaman da geçiyor bir yandan.
Hala çıkmıyorlar bu arada.
mister Fallen bu arada Set'ten bir wallbang skoru geldi ama üçe dörtte Starxo'nun canı çok az.
Net bir can kaldı.
A'ya doğru da yürüyen bir Yetujey var. A'daki çapa savunmayı eğer vurabilirse başka bir şey olabilir.
Y iki J çok iyi yürüdü de şu Omen'ı vurursa harbiden round'u kazandırabilir ya.
Gördü bu arada Grubinho'yu. Hemen bir kafes bıraktı. Grubinho da onu gördü.
Armor'ı var, tek yemez.
Hemen Heaven Smoke'u düşürdük. A'da bitireceğiz gibi.
Grubinho da geçiş smoke atıyor ama E iki J çoktan hareketlendi ve şu an cNed de merdiveni tutacak. Tabii e, site arkasını temizlemeden plant almak bizim için biraz riskli. E, site arkasını temizlemek lazım.
Şu an ekstraya çıkması lazım FUT'un plant almadan önce.
Ellerinde çok güzel fade yetenekleri var.
Çünkü hem cNed'in canı az hem sayı avantajı onlarda.
Retake'i başlatmak için merdivenden oynadılar ve Starxo önden ilerleyip takas aldırmaya çalışacak arkadaşlarına.
Mecburlar. Ama çok çıkamadılar.
Kalabalık geliyorlar. Son anda oyuncumuz köşeye döndü.
Fade'i bekleyecekler.
cNed peek alacak mı? Dediğin gibi fade yetenekleri oldukça önemli cNed.
İstedikleri olmadı şu an için.
Oynamaya çalışıyor. Onun da canı oldukça az.
Starxo da bir canmış.
Kapıyı açtı Starxo. mister Fallen de site'e itmiş oldu böylece. Bir smoke bıraktı K C.
Aa, herkes backside'da.
Bir smoke'umuz daha var. Bu önemliydi. Smoke attık. Çıkmaya çalışacaklar. Kamo hareketlendi.
Aslında güzel herkesin backside'da olması.
İlk peek'te kill'i alan mister Fallen birebire kadar getirmişti ama şimdi
Tree'de bir oyuncu olduğundan şüphelenebilirler çünkü.
bir iki.
bir iki, özür dilerim, iki ve ikiden bir iki.
Hadi lan Y iki J.
Ve iki J bir kere fake verildi.
Hadi lan Eray'ım.
Çıkıyor ilk oyuncu, durumun farkındayız.
Çok akıllıca. Ah.
Ama kill'i alamadık. Shadow burada round'u bitirdi.
Kanka peki Grubinho'nun orada peek atıp Y iki J'ye düştüğünü hayal
dörtte sıfır tabanca bizim için.
Ee, problem tabii ki de yani.
et.
Burada da özellikle B'ye giriş denemelerimizden bu
Yani evet, büyük sorun olurdu.
Hani bir an onu orada düşündüm
Büyük sorun.
rakibin pozisyon almış olabileceğini hiç düşünmüyoruz.
biliyor musun? Dedim ki ne, neden acaba peek atıyor diye düşündüm ya.
Ve Koi çift taneye çıkıyor böyle ama çok da cılız.
Olabilir ya. Kötü olabilirler.
Tabii doğal olarak hemen B'ye döndürdük.
Ama Crossfire'ları bozamıyorsun.
Shadow Heaven'dan geri çıktı bakmaya devam ediyor.
Kötü oluyor.
Sesleri duydu. Tuzak arkasından peek almadı. Bu arada Grubinho'nun paranoyasından herkes etkilenmiş olması
Oğlum adam peeklemedi lan tuzağa.
O!
lazım. mister Fallen.
Aa, kill buldu bir de Colin.
Silahı da aldık.
Grubinho yakaladı smoke arkasında. Şimdi bir tane ekstra pozisyon var Shadows. Onu daha doğrusu
Ah be.
Shadows'un üstüne pushlayacaklar bu arada.
Starxo zırhı korudu.
Flash geldi.
Hemen link tarafına doğru bir baskı var Ata Kaptan.
Aa, Starxo.
Kafesten yürüyecek Starxo on canla burada kaldı ve skor daha geldi ama Shadows ekstra
Nice oğlum hata.
Mermi bitti, güzel.
var. iki vs iki hiç fena değil.
Çok iyi.
Ama
Ay, Kamo Spike'ı düşürdü. Burada alabiliriz Spike'ı.
almaya çalışıyor şu an
Şu round
Ee,
size.
gelirse maçın dönme ışığı yanar.
cNed'in zor bir break oynayacağını söyleyebiliriz. Çünkü Stun'la birlikte aynı zamanda Ecel e, ve gözleri var.
Çok önemli bu round FUT için.
cNed C T'ye doğru oynadı. Bunu az çok tahmin edeceklerdir. İki oyuncuyu karşısında buldu ve e, clutch'ı vermemiş oldular.
N T.
Tabii e, Lotus haritası için şunu söyleyeyim.
Ee, Şıkragal.
Multi-kill katkısı diğer haritalara göre normalde çok oluyor.
Evet.
Kamo C'yi çok pushladı bu arada.
Ya da clutch pozisyonlarında başarımız bu haritada çok yüksek e, normalde ama e, bugün için bunlara denk gelemedik ve açılmaya çalışıyorlardı.
O Starxo'da flash. Güzel, çok iyi Krax.
Krax Kamo'yu düşürdü.
Güzel. Yani güzel bir hata oldu. Riskli bir denemeleri vardı.
Ya bence bonus da normaldi bu deneme.
Starxo da hemen çıkıyor. T P C ile beraber şimdi rakibin dengesini iyi bozmuş olduk onların bonusunda.
Denemeleri lazımdı böyle bir şey de. Krax çok hazır. Bak Krax'ın aldığı kill'lerin çoğu o kadar impact ki takıma çok büyük katkısı oluyor.
Yani dönülmeyecek bir skor değil. Ama özellikle Sunset öncesinde biraz oyuna girmemiz lazım.
Çok büyük.
Yani şu an çok tek taraflı bir e, Lotus geçiyor.
Yani boş kill toplamıyor.
Yani bizi burada bu kadar rahat yenebilecek bir oyuncu grubu ve takım değil KOI.
Ciddi anlamda aşırı impact kill'ler yakalıyor.
Doğru yerde doğru
Olmamalıydı.
Evet.
zamanda hep ya.
Evet kanka.
Yani Split'ten sonra özellikle böyle bir sonucun ortaya çıkması bizim için şaşırtıcı.
O yüzden burayı kaybedeceksek bile biraz yakın geçmesi önemli bizim için. Ve Starxo dümdüz aim fight'ta Y iki C'ye yakalandı tabii ki de ve C-side bomboş.
Çok iyi yetüce.
Temiz bir round oynamaya doğru gidiyoruz. Kalan iki tane oyuncunun zaten tabancaları var bu bonusta. Shadows'un da Bulldog'u var.
Plant'i yetüce'ye salsalar tatlı olabilir.
Burada Y iki C'nin düşmemesi önemli olur. Onu biraz daha garanti oynatıp
Sine'de bıraktılar.
bir şeyler yapabiliriz. Sinet hemen derin plantini aldı.
<clears throat>
Spawn'dan üç tane oyuncusu gelecek KOI'nin yavaş yavaş. Ata Kaptan yakına kadar girdi. Smoke'a bakıyor bir yandan ama yanından yürüyecekler. Ata Kaptan ilk oyuncuyu gördü. İkinciyi spreyle beraber skoru aldı. Sinet'ten bir skor daha var. Sinet denemek isteyebilir. Çünkü ultisi gelecek. Ama geri kaçmayı tercih etti. Ve Krax son skoru aldı. Oyuncu kaybetmeden kazandığımız bir bonus bu.
Yani direkt ekonomi olarak çok riske atmak istemedi. O yüzden geri çıkmıştır muhtemelen.
Anti bonus.
Alarak başlıyor.
Ve şimdi hızlı çıkma çabamız vardı ama orada ekstra
Ama ooo A'yı da almak isterken
Güzel play.
kamodan takas en azından. Bizim tarafımızdan alındı.
iyi bir trade geldi burada. C'yi artık almak zorunda bu arada FUT tarafı.
Birebir değişime çok hayır demeyeceğiz.
Çünkü A kontrolünü komple kaybettiler.
Yani çünkü bunu arayacaklar dediğim gibi. Site'larda savunma yapamazlar Çakalı.
Bu noktada da Shadows'u düşürmek çok kritik olacaktır da.
Yani tek Cypher var belki de savunma yapabilecek ajanları.
Retest alacak galiba Shadows.
Biz de onun üzerine doğru gidiyoruz şu an. Burada güzel bir iki tane tuzak var.
Evet, retest aldı.
Altlı üstlü. Shadow Smoke'a doğru yaklaştı.
Çıkacak mı lan Shadow?
O tuzaklar alındı. Site kontrol almak üzere. Shadow timing kovalıyor bir yandan. Şayet tarafına doğru bir hareket gelirse diye. Hemen yanından klon geçecek şimdi. Ona tepki verdik. Problem yok.
Colin'de flash var.
Shadows smoke açıldıktan sonra oynayacak.
Retake'de. İki tane flash var Krax'ta.
Arkadan gelen Grubinho var. Aslında onu bekliyorlar. Bu denemeleri biraz daha ortalığı karıştırmak için.
Evet.
Oo.
Ortada bir arkada bir yeteneğimiz var.
Aa, attığı smoke aslında Fallen'i kapattı bu arada.
Cypher yeteneğimiz var. O yüzden e, Grubinho da yetenek kullanmak zorunda onu geçmek için.
İyi oldu bu smoke bayağı.
Bekleyecektir biraz. Starxo ortalığı karıştırıyor. Grubinho da bu esnada oynayacaktır.
Çok retake ya.
Çok kötü retake atıyorlar lan kanka.
O paranoya attı.
Starxo şimdi kenara attı kendisini, yaklaşıyorlar. İki kill bizden geldi.
Yer aldı burayı.
Grubinho arkada kendini belli etti ama arkadaşlarını temizlemiş olduk ve Grubinho şimdi T P ile çıktı pozisyondan.
Tertemiz.
Ve artık onunla uğraşmayacağız. Ee, çok fazla kaçıyoruz biz de.
Güzel. Gayet iyi.
Bu arada bu maç dönerse
Yani bu sorunu
İstediğimizi aldık.
yemin ederim şaşırmam.
yaşayacaklar. Savunma yapamayacaklar bu kompla beraber.
Vallahi şaşırmam bu maç dönerse.
Önemli olan oyundan kopmamak yani.
<laughs> Ya alamazlar değil bak. Bu arada buy'ları çok kötü şu an KOI'nin.
Kabo hemen main baskısı için perdesini açıp harabeye doğru geçti.
Bir Stinger, bir Bulldog, bir Phantom'la oynuyorlar.
Starxo'ya ulti, al, ulti kulesi aldırdılar.
Şimdi FUT'un bu round'u aldığı senaryoda direkt olarak ellere impact ultiler de gelecek hani.
Ve Shadows bu arada öne çıkmaya devam ediyor. İki mermisi var.
Daha fazla deneyecek gibi hasar var ama Krax'ta
Y iki J'nin ultisi geliyor. Krax'ın ultisi geliyor.
Ya bu
Atakaptan ultisi geliyor.
neyse ki skor yok.
tabii Sheydos'un çok sıcak hissettiği bir maç. Uzun
Evet.
Bunlar aslında altı on bir olduğunda direkt olarak bir round daha getirebilecek ultiler.
süre sonra en iyi oynadığı maçlardan bir tanesi. Sheydos'un site'de bir oyuncu var. Grubinho flash. Bu flash'la birlikte çok rahat bir şekilde skor aldı Ata'ya karşı.
Özellikle side alındığı zaman Viper ultisinin ultisinin olması vesaire.
Paranoya kullandı. Daha fazla oyuncularımız yakalanmadı ona. Ve Yoru ultisi atıp burada bilgiyi pekiştirmeye
Ulti geldi.
Ay dört bir düşündük.
çalışacaklar.
Cypher burada görünce solo düşündük saydı.
Silahları da yerden almaya çalışırlarken
Öldürünce de koştuk hemen de.
yine e, Starxo tabii ki bizim hareketlerimizi takım arkadaşlarına gösteriyor.
Öyle düşünmemizi istemişler.
E, güvenli bölgeye çekildi.
Yani ittirdi bizi. Geriye doğru ittirdi bizi. Ve de C'den dönmek durumunda kaldık tabii ki.
A'ya da döndü bu arada.
Krax'ın hala kırk beş canı var.
Çok çözemediler.
mister Fallen bir yandan kapı içerisinde.
Neon'un elinde Bulldog var.
Site'da bu arada Kamo.
Kantin'de oyuncu da A'ya geldi.
Hem de yarım zırh ve Bulldog'la beraber. Yanına da Starxo da geldi ve Kamo hiç beklemiyoruz site'da
Ama hiç beklemiyoruz.
Oo, Eko işte
olabileceğini
Spike down
Eko
ama
A.
gitmemeliydi.
Yani çok süre vardı halbuki.
Last player
E, ince
yani
standing.
oynayabilirdik.
Sinet kaldı tek başına bir dört pozisyonda. Önemli bir clutch şansı ama
Kötü oldu bayağı ya Eko vermeleri.
çok
Muskul hoş
thirty seconds left.
dezavantajlı olduğunu söyleyelim.
geldin aramıza. Furiye teşekkür ederim.
Yakınları çeklemeye devam ediyor.
Sen de hoş geldin.
Birazdan backside'e baktığında alt üstü bir açı var.
<clears throat>
Ve orada ölecek. Ve güzel bir skor.
Aha.
yirmi altı canla beraber hayatta kaldı. Ama şansı iyice azaldı tabii ki. Merdiven tarafından bir rakibini daha bekliyor. Artık üzerine koşacaklardı. Sürede dar, e, daralmış durumda. Yürüdü backside'e kadar.
ten seconds left.
Güzel bir headshot daha.
Headshot.
Sinet bir fake daha attı. Denemesi çok iyi ama.
Ay.
Ya otuz dört canını bırakmıştı aslında Shadow'un diğer oyuncu
Ya bu arada ilk oyuncudan o
Yoru'ya kurban olduk
gelmesi.
kadar ciddi hasar almasaydı belki
ya.
Evet.
olabilirdi ama yani
A, A take yaptılar Neon Yoru.
Match point.
Çıkmamız beni de şaşırttı biraz.
Da yine kafa atacaklar. Ya A'yı çok almak istiyorlar arkadaşlar.
Ve şimdi de e, A'da baskılı bir oyun var savunmadan.
Sinet şu an dash'e attı. Bakalım bu fight'ta kim karlı çıkacak?
Sinet bu kill'i stun'a
Aa, stun'ı vurdu.
çok zordu.
rağmen aldı. Diğer oyuncunun da farkında ama takas geliyor Starxo'dan ve buradan çıkmayı tercih etti.
Ve trade'i çevirdi.
Birebir değişim.
Duelistler gitti.
Hiç yoktan iyidir çünkü Sinet kill alamayabilirdi.
Kapanabilir ya sanki bu arada.
Evet, yani sıkıştığı yerden iki tane düelist düştü karşılıklı olarak.
Vurduktan sonra. Taramak yerine.
Şimdi ulti geldi. Ultiye göre savunmanın pozisyonlarını nasıl değerlendireceğiz acaba? Y iki J bu infoyu veriyor takım arkadaşlarına. A'ya doğru girmeye doğru karar verdik.
Atanın plant'e ultisi geliyor.
Rahatlıkla yerleşeceğiz gibi çok uzakta C'de olan bir oyuncu var.
Plant'e alırsa düzgün bir ulti round'u kazandırır aslında. Farkında galiba. Farkında.
O yüzden hızlıca eğer yerleşirsek, yani plant alırsak sürenin büyük bir kısmını kullanabiliriz rakip yaklaşırken.
Oh, bir de açığa kurdu. Tree'yi, hafif tree'yi alan bir ulti atar. Tree'nin köşesinde kalır. Safe oynar muhtemelen. Tree'den açar o ultiyi. Açmadı.
Shadows yavaş yavaş
Açmadı la ultiyi.
yaklaşıyor.
Herhalde kill dönerse açacak. Şu an açmak istemiyor öyle de.
Shadows merdivene kadar geldi.
Sanırım.
üç oyuncu merdivenden bir de arkadan gelecek. Shadow'la beraber retake başlayacak. Heaven'dan gelen kimse yok.
Bu biraz şey gibi oldu. Hani bizden biri ölürse açalım.
Bakalım bunu ne zaman fark edeceğiz.
Ölmezse diğer round'a saklayayım gibi oldu ultiyi.
Onlar da harabe tarafını temizlediler yavaş yavaş. Sadece Ata ağaç içerisinde, kapı içerisinde.
Atayı rahatsız ediyor şu an.
Starxo yine altında süre geçmeye devam ediyor mister Fallen. Grubinho ilk skoru aldı Ata Kaptan.
Süre bitti.
Takas'ta mister Fallen backside'da.
Oo, en önemli kill Ata kill aldı.
Güzel bir headshot daha var.
One enemy remaining.
Viper'ini açtı.
İyi iyi.
Ata ve mister Fallen round'u bitirdi.
Aa, lan Ata şimdi niye açtın lan?
Yani,
Round'un sonunda kullanmak durumunda kaldık biraz da. Sanki çok kullanmayacak gibiydik.
yani ne olur C kontrolünü istiyoruz.
Gerek yok.
Shadows var sadece C'de. A'da kamerayı bıraktı Y iki J.
Rakibin ne yapmaya çalıştığını da gördü. C'de oyunu hızlandırmak da isteyebiliriz ama e, düşüncemiz biraz daha sakin oynamak, dikkatli oynamak, özverili oynamak.
Daha sakin oynuyoruz. Koşmadık.
Hataya yer vermek istemiyoruz. Acele ederken e, o anti-eko'da A'da mesela büyük bir hata
Dilimiz yandı çünkü bundan. altıncı roundda
Evet.
yapmıştık.
vermiştik, aynen öyle.
Yani zaten rakip de rotasyona çok yatkın. O yüzden bolca kafalarını karıştırıp onları gezmeye zorlamak gerekiyor savunmalarında ama C'ye üç geldiler bu arada.
Geldim.
Evet, hemen bir dönme kararı, en azından C'deki kalabalık savunmaya girmeyeceğiz.
Hoş geldin.
Dönecek miyiz peki? B'de mi bitireceğiz?
Sanki bir daha B baskısından C'ye döneceğiz gibi geri geliyor ama B'deki olaya bağlı. Şu an kamera attı, hiçbir şey yok diyor burada Y iki C. O yüzden B'ye girebiliriz artık ki ama Kamo'dan
Oo.
Ay ama ne yapıyor ya?
yine çok ekstra bir vuruş geldi.
Yani e, B önünde en azından e, bir kontrol sağlamıştık bu sefer.
kırk saniye kalmış saydı. Aldık. İşte şu an Viper ultisi tatlı olurdu ama Krax'ın ultisi var. Çok da önemli değil.
E, bir kontrol sağladıktan sonra oyuncu kaybediyoruz.
Haydi aldık.
Ya şu an çok
Gerçi
Bir ultimiz var.
ulti FUT'un saklama opsiyonu
Breach ultisi var, evet.
E, en kötü e, roundu bununla kurtarmaya çalışacağız.
yok. Ne kanki? Bir daha, bir daha söylesene. Duyamadım.
Evet, evet doğru söyledim.
Krax
Güzel ekstra.
Breach ultisi var. Ben onu görmedim.
Starxo'yu yakaladı.
Bayağı iyi olacak o. Ama inşallah gerek kalmadan kullanırız ya.
Burada önemli olan unsurlardan bir tanesi onlara rifle vermememiz.
Şey alırız round'u.
E, ikili almalarına rağmen rifle onlardan çok uzakta.
Cino'da da Ata'da da util yok çünkü.
Ve şimdi mister Fallen de smoke içerisinde rakibi bekleyecek.
Omen'da Jett düşmediği sürece atmaz ultiyi.
Smoke'lar da alıyor.
İstese de atamaz.
Snet bir yandan Heaven'a yakın. İlk rakibini gördü, düşürdü. Ardından çok rahat bir şekilde Shadows'u da yakaladı.
Oh, çok iyi.
Snet'ten arda arda killer. Kalan iki oyuncu burada silah düşürmeye çalışacak ama buna da müsaade etmiyoruz.
Last player standing.
Çok fazla Grubinho, mister Fallen yakaladı. Tabii bu roundda da artık aldığımız hasarın da herhangi bir önemi kalmadı tabii ki. Round kaybetme lüksümüz olmadığı için.
Evet, başlangıcımız var gibi görünüyor.
Omen, Jett.
Kamo yine A main tarafında hemen şöyle bir kamerasını aldı.
Ama Starxo ile Shadow'un da ultisi geliyor. Koi'de ona dikkat etmek lazım.
Bu arada smoke içerisinden Starxo'yu yakalayabilirdik son anda.
İyi kim istedi. İyi kim istedi.
Yani çok riskli bir hareketti Starzo'nunki de.
İnanılmaz yani. Ölümüne bir hareket yapmıştı.
Yoru'yla operatör çok kolay olmuyor.
Operatörün C'de olduğunu biliyor şu an FUT. Bu durumda oyunu bakalım nasıl kuracak.
Çok açıkta kullanmamaya çalışıyor en azından Yorular bunu ama Starxo bayağı öne çıkmıştı. Elimizden kaçırıyoruz onu. Şimdi bir operatörle e, oynadıklarının farkındayız artık.
İkinci maç.
E iki J B önünde beklemeye devam ediyor.
Ya biraz freeze var burada bu arada. Operatör herhalde belki switchler farklı side'a gider diye bence freeze diyor olabilir FUT.
Tabii e, ilk yarıda da Shadows özellikle B önünde fazlasıyla beklemişti.
Çünkü biliyorsunuz operatörler kendini gösterdiği zaman tam tersi side'a gitmeyi seviyor.
Şimdi E iki J'de bu görev e, C önünde kullanılan bir tane kafes.
Benim burada olduğumu biliyorlar, benim üzerime çok oynamazlar diye.
Site'ın kalabalık tutulduğunu söyleyebiliriz. üç kişi C civarında, hatta Komo'da C'ye yaklaşıyor.
Mof'un sesini yükseltirim olur. Round bitsin halledeyim.
Yani beklenti bu yönde ve Starxo kill aldı.
B çevirdik.
Maalesef entry onların oldu ve bir içimizi kaybettik.
Güzel çevirdik de.
Evet yani tek
Ultimiz yok.
Ulti de gitti. Oğlum çok kötü oldu lan Breach'in gitmesi.
initiator'ımız da yok aynı zamanda.
Tamam, bir şey yapmamız lazım.
Şimdi mister Fallen Plant'i B'ye doğru alıyor.
Spike planted.
Ulti ile birlikte de Starxo C'yi tamamıyla temizledi. Ve üzerine gelen bir Shadows'la beraber şimdi hırsızı.
Oo. Cypher ultisi çok bozdu.
Ulti, Cypher'ın ultisi tüm infoyu verdi.
Bence iyi yanından bakmak lazım.
Nerede olduğumuza dair.
Starxo'nun attığı ulti çok troll oldu.
Starxo main tarafına bakmaya devam ediyor ama kapı bir daha kapandı. Hamle yapmaya karar verdik gibi Heaven'ı aldık. Kamo ile birlikte Grubinho burada. Şimdi orada bir bait oyunu var. Bait oyunundan skor çıkar mı?
Aa.
Çıkmadı. Shadows skoru aldı.
Last player standing.
beşe iki, beşe bir
G G galiba.
Uzadı.
derken son kalan Y iki C'de Shadows yakaladı ve Shadows galiba yirmi beşte falan bitirdi herhalde.
Mof'un sesini açayım hemen biraz daha.
Yani kariyerinde